Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Ya anne izle işte. Hmm. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane mi? Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin. Artık sus artık ya. Ya vallahi bu... Bak... Oğlumuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışıyor. Bu mu hocam? <laughs> Değil. Baba bak. Değil. Anneanne anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. <gülüyor> Dönme lan. Anneanne. Anne lafı yoktan bir daha doydum. Hesabı buradan alır mısınız? Hayır. Hayır. Ne kadar makarna makarna. Hayır hayır Bak hadi ne kadar. Verdim ben. Bizde kalsan oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Nur Ateş'e bak bir bu gece kalsın başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek. <laughs> bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşe de amına kutuluk namazları düş. Kızım müsait misin? Kalk, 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 kalk. Ne oluyor aç, aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli? Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Tamam söndür tekrar. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim İyi. Dur. Ya anne! Anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm bir kat yok tepene mi çıkıyor? Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani.

hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Ya ya o evet. Baba dedi baba. <laughs> anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba. Ne Aa, kardeşim. Al kafamı vurma abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu ki. Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendine gizini kesin. Şey, yeter ya siz ikiniz ayrılın Hocam bir daha yapmayacağız Ayrılın <laughs> oh, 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 oh. Ayrılın ne oldu bir de sen sigara Şükür Hocam hocam bir... Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam valla Lan pisi varan kim seçti işte. Biz yapmadık hocam Her ne seçtin Bilmiyorum hocam Ablayı üzmüyoruz tamam mı Ağırlaşırız bu yorumla Anne ben çok korktum <laughs> Gel oğlum aramıza Oğlum yatanda yatanda Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya. Ee, Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. da. Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. <Gülüyor> <Gülüyor> Hoş geldin yavrum. Ama ne gün STV'ye dönmüş. Küfret de işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim bunlar. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda fuar mı? He hatırladım tamam. Ben oluyor be? be. Anne gözüm yanıyor. Ya. Eş, ah, eş, eş. eş. Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin bir de dayak verin. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? performans gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık yavrum yaranamadık. Demek hiç. Lan geçene. Salak. Abi ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ay kandela kandela kandela. Birizle hep emanet. Topuk üstü çıktık ben bunu. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Aman bırak o çocuğa sanki de şu. Ölüyor zamanla hodo. Yine yalnız renkler çok güzel. Çok <laughs> ilginç. <laughs> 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 ya görmez kimse ki. Ne bu be. güzel? Ananı sikiyorum. Tamam mı? Çok güzel. Allah'ım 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 İlk çıkan ebe oluyor. Atma çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne ee, salak e? Ee. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaç yaptı sucuk da var topta aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karakter soruyor. Bana karakter mi nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. 20. Yüzyılın... Yeter be! Sus artık! Üçüncü soru hazır. Arkadaşlar biraz sessiz olduk. dinlemek isteyen olabilir. Biz, biz, biz. Ana tene tekten et. Ben tek et. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. Evet başla. <gülüyor> <gülüyor> hocam <gülüyor> hocam, <gülüyor> hocam, <gülüyor> hocam. <gülüyor> Bu son dönemin en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Valla çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> hocam Aykut uç <laughs> Salak salak konuşma var. Darkness Raven at yahoo.com Crazy Boy alt dire Aykut feed ceza edot, Bir karamel makyaj alabilir miyim? Ben de seni seviyorum. Hacı hocam. bir imza alayım. Kafa on Kapıyı çek bana. Dikler kapısı kalsın. Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I dozen. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz selam var mı yok? Ne bu ne? Ne anladım bu ne? Neden, onu... Oğlum çok içtin kalkılmadı ya. Bir sorsana sana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı hafta. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götü yan oyu vermesin. Ne çocuklar çiçek oluyoruz? Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aaaa! Şöyle AAAAAA Lan bırak ŞÖRREEEE Umudu Çadır mısın? DÖRT Bırakmayacağım Beni bırak sen devam et Ben <laughs> düşüyorum ben, Oğlum çekil lan bak <laughs> okuyayım lan Lan çekil lan Lan oğlum çekil lan sen... Aykut Bey? Merhaba Nasılsınız? İyiyim sen nasılsınız? Ben bir davarım <laughs> Telefonu unuttuk Yıkaracağım Allah Allah <laughs> <laughs> Ana. <laughs> <laughs> Allah, Allah, Allah Allah, ya oğuz kodurma şunu, al şunu ya. Biraz olur, alsana şunu ya. Ageni de. Biraz Neredeyim ya? Burada da yok. Ya modemi neden taktıyorsun? Salak. Oh, hadi. Bu arkadaş bende sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım. time, Samurta, time. Niye kardeşlik varken? Şaporu şaporu. Bravo beyler. Teşekkürler olsun yarabbim. Gördün mü? Tamam baba kapattım. Helibas bastı? tamam kapatıyorum Ne oyun gitti niye çıkmış? Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum. Nokta kom. Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. <laughs> ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karım emesi valla. I see that people. Abi ilk kez gelip kaldırdın evi. Abi güzel kız. Bakayım ya. Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz Sahibi gelin Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında. Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu ne hediye al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. değmesin. <laughs> de. <laughs> Merkür halkı Burkini Mark Murkmi Aferin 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 Merkür Aferin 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 Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Abi, abi! Kırk dörtte bırakmış ama kodumun karısı ya. Ayşe, çay gözler, sabahtan beri... Afire. Ulan ayva, çiçek açmış be. Yaz gelecek? Bir susun be! Gönüllü bu sevda niye doğurdun Geriz, <laughs> <salak> <laughs> Lan bok mu yedim ben? Aha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. <laughs>

Erkekler Kadınlar Kızım beni takip etme Nerede Evet ne Yes okay, bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal bak burada 24. ayet. Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım. Evet. Damadın dönüşünden bir sene kaldı. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz.

İçerisi şey soğuktur. O homo sobayı da Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktiriz falan ya. Evet. İngilizceniz nasıl? Hello children, how are you today? Let us begin now. Bisik bilmiyor. I'm <laughs> <laughs> sabah namazına inşallah. Tamam mübarek. First, let me a selfie. Hadi ben bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim evet. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> <laughs> Şikayetim var. Cümle yasaktan. mi <laughs> hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. <laughs> giriyor tahtaya? Aykut. Anı, anı. Kameramıza saldırdı. Bu da